Adam yeni evlendiği eşinin gerçekte yetmiş yaşında bir ihtiyar olabileceğinden kuşkulanıyordu. Bunun sebebi eşinin her gece uyumadan önce gizlice aynanın karşısına geçip yüzüne bilinmeyen bir sıvı sürmesi, ardından dudaklarına canlı kırmızı bir ruj uygulayarak her seferinde göz alıcı bir güzelliğe bürünmesiydi. Daha da garibi, Lina cildine kalın bir krem tabakası yayar ve onu asla temizlemezdi. Uzun süren evlilikleri boyunca Matt onu tek bir kez bile makyajsız görmemişti. Bir akşam Matt Lina'yı bir davete götürdü. Dans sırasında kadının yüzü aniden yanmaya başladı. Nefesi hızlandı. Matt kaygıyla ne olduğunu sordu. Lina makyajını tazelemesi gerektiğini belirtti. Matt, günde kaç kez makyaj tazeliyorsun diye çıkıştı. Lina hızla tuvalete gitti. Çantasından beyaz bir merhem çıkarıp yüzüne sürdü. Kısa sürede toparlanıp eski görkemli haline döndü. O gece dans ederlerken Lina yine fenalaştı. Aynı bahaneyle bir kez daha tuvalete koştu. Bu telaş Matt'in şüphelerini artırdı. Gerçeği görmek için yatak odasında uyur numarası yaptı. Lina gece ritüeline başlayınca peşine takıldı. Onun yüzüne yabancı bir sıvı sürdüğünü görünce Lina çıkar çıkmaz içeri girip kavanozu inceledi. Kapağı açıp içine eğildiğinde tuhaf, itici bir koku aldı. Oysa Lina'nın yakınında daima hoş bir koku olurdu. Merakı ağır basan Matt, Lina rujunu sürdükten sonra bir leğen su getirip yanına gitti. Suyu gören Lina irkildi. Matt, seni makyajsız görmek istiyorum dedi. Lina çaresiz kabul etti. Saçlarını geriye topladı. Kısa bir tereddüdün ardından yüzünü suya daldırıp kalın makyajı temizledi. Başını kaldırdığında Matt karşılaştığı manzara karşısında dondu ve derin bir dehşete kapıldı. Peki sizce Lina'nın sırrı neydi?